Bir şey demiş. Rusya'nın yeni anayasal hareketi. Anayasal...
Yeni anayasal harekatı şu. Rusya biliyorsunuz ki 91'de Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya Federasyonu da o süreç döneminde içinde çok çelişki ortaya çıktı. Herhalde anayasalda ona göre biz de anayasal anlatalım. O çelişkilerden biri şu. Rusya içerisinde biliyorsunuz federatif bir devlettir. Federasyon ayrı bir sistem ama 91-92 süreç içerisinde Rusya içerisinde bu federatif devletler, devletçikler yani cumhuriyetler her biri egemenlik hakkını elde etmiş oldu. Neredeyse bağımsız devlet derecesinde Cumhurbaşkanlığı ve başkanlık sistemini benimsemiş oldu. Şimdi Devlet Başkanı Putin dönem bu iki Rus, daha doğrusu bunu akademik açıdan söylesek Rusya anayasasına aykırı bir nevi ikilem taşıyan, ikililik taşıyan yani tezat oluşturan bir şeydir. Çünkü federatif değil o zaman konfederatif olması lazım ama Rusya, Moskova tabii ki buna sıcak bakmıyor. Bu nedenle şimdiki rejim yani Putin başta olmakla, şimdiki iktidar özellikle Sayın Putin, cumhuriyetlerdeki bu egemenlik haklarını elden alarak ciddi şekilde geriye dönüşüm ve cumhuriyetlerin ana dilde eğitim olsun, o egemenlik hakkı olsun, diğer merkezde olsun taviz vermesini istiyor ki bunu başarılı olarak bir kısım cumhuriyetlerde gerçekleşmiş oldu. Ama şimdi açık şekilde Tataristan Cumhuriyeti ile Çeçenler Cumhurbaşkanlığından vazgeçseler de ama o egemenlik haklarından vazgeçmek istemiyorlar. Kadyrov Putin'e ne kadar yakın olsa da en çok şu anda direnenlerden biri de o. Yani Tataristan açık şekilde kendi egemenliğini korumaya çalışıyor ve ana dilde eğitimi korumaya çalışıyor ve bu tür meselelerde taviz vermek istemiyor. Yani Rusya dediğim gibi merkezi hakimiyeti güçlendirmeye çalışıyor. Tataristan ise merkezi hakimiyetin varlığıyla birlikte kendi ulusal çıkarlarını korumaya çalışıyor. Bu tezat oluşturuyor. Bakalım ne olacak? Yani ama şunu da unutmamak lazım. Tataristan Rusya Federasyonu içerisinde en güçlü cumhuriyettir. Petrol, doğalgaz kaynaklarına sahiptir. Makine sanayi çok gelişmiş, otomobil sektörü sanayisi gelişmiş. Yani nüfus itibariyle de belki Tataristan'da Tatar sayısı çok gözükmese de ama Rusya Federasyonu içerisinde Tatarlar hiç de az değildir. Bu da ayrı bir konu. Tabii ki bu da ciddi bir başka mesele, ayrı bir derste anlatılacak.
Hocam Rusya'da da şöyle bir atasözü var. Rus'u kazırsan altından Tatar çıkar diye.
Tatar diyende aslında Türk demek istiyor.
Evet.
Çünkü bu gerçektir. Bu arada Trubetskoy'un kitabında da okusanız o da kabul ediyor ki damarlarımızda akan kanın %80'i Türk Turan kanıdır. Bu gerçektir çünkü sadece damarlarını kazımasanız biraz uzağa geçip isim soy isim değişikliklerinin dönemine de baksanız göreceksiniz ki çoğu Türk kökenlidir veya Turani'dir dediğimiz o Turan halkları, o Finugor halklarından temsilcileri var ki o da dikkat edersinizse Rusya Milli Federal Meclisi'nde de bir yanılmıyorumsa bir Yakut Saha kadın hanım o tekrar tarihi soy ismine geçti. Çok eleştiriye sahip oldu o nedenle. İsim soy ismini değiştirdi. Rusçadan geleneksel isim soy ismine geçti. O da tepkilere neden oldu. Yani Rusya bu konuda biraz hassas davranıyor. Anlaşılandır tabii hassasiyeti. Ama dediğim gibi yanlış hassasiyettir. Biraz da onu unutmamak gerek.
Hocam herhalde öğrenciniz Özlem Yıldırım Sütçü İmam Üniversitesi'nden Kahramanmaraş'tan soruyor. Covid-19'un etkileri Avrasya ülkelerinde ne oldu, nasıl etkiledi, nasıl atlatacaklar?
Türkmenistan'ı etkilemedi. Çünkü Cumhurbaşkanı karar çıkarttı ki koronavirüs demek olmaz.
Yasaktır.
<laughs> Yasaktır. Yani böyle etkiledik Türkmenistan'ı. O nedenle rakam yok. Tacikistan'da valla sıhhiye sistemi var mı, sağlık sistemi bilemiyorum ama sıkıntılı. Kırgızistan aynı şekilde berbat durumda. Bir Kazakistan kontrollü bir devlet. Özbekistan'da da verilerin tam net olduğunu düşünmüyorum. Yani aslında Türkistan coğrafyasının hepsini etkiledi. Şunu söyleyeyim ilk başta. Koronavirüs dünyayı etkiledi ve etkilemeye devam edecek. Bu gerçektir. Yani kim çok daha etkilenecek? Ekonomisi gelişmiş ülkeler daha çok etkilenecek. Niye hocam? Çünkü onlar zengin yaşıyorlar, fakirleşiyorlar. Fakirler zaten fakirdi. Cebinde parası yoktu. Yani çok da etkilenmeyecek. Belki açlık, kıtlık ama onlar alışık olduğu için idare ederler. Burada en çok etkilenen ülkelerden biri Rusya'dır. Onu söyleyeyim. Ukrayna da çabuk toparladı kendini ama Rusya'da şu oldu. Rusya ilk başta ciddiye almadı. Ya üzerine de gitmedi. Bir nevi o İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hatasını yaptı. Ama bugün dikkat ediyorsunuz Rusya'da salgın baş alıp gidiyor. Ölen sayısı inşallah artmaz. Temennimiz bu. Hiçbir yerde artmamasını istiyoruz ama bu kadar hastalık olan yerde, pandeminin güçlü olduğu yerde ve Rusya'da sıhhiye sisteminin bu kadar geniş alanda her yerde çok gelişmiş olduğunu söylemek de doğru değil. Ve Türkiye'deki kadar da sosyal böyle değil de sigorta sistemi, sağlık sigorta sistemi mekanizması gelişmiş değil.
Bu nedenle rakamların ben çok da net olduğunu söyleyemem. Açığını söyleyeyim. Çünkü hatta bazı şeyler var. Çok derinliğe gitmek istemiyorum. Ama Rusya'nı başka bir yönden de vurdu. Rusya biliyorsunuz ki ciddi bir petrol ihracatçısı ve doğalgaz ihracatçısı. Ve Rusya hata yaptı OPEC artıyla anlaşmayınca. Ve bu taktiksel hataydı. Bu hata sonucunda petrol fiyatları ciddi şekilde düştü. Rus ekonomisi biliyorsunuz ki özellikle Rus federal bütçesi %50 civarında petrol üzerinden oluşturulmakta. Bu da 48 dolardan hesaplanmış. Şimdi 20-30 dolar civarında hareket edir petrol fiyatları. Petrol fiyatlarından birlikte sıkıntı şu. Satacak yer yok. Tüm depolar dolmuş. Tankerler dolmuş. Şimdi sisternler, vagonları doldu. Demiryolu sisternleri diyorlar, petrol taşıma sistemleri. Onları doldurmaya çalışıyorlar. Bunlar dolduktan sonra da böyle Rusya doğal gazı satmaya başlasa bile sıkıntı yaşayacak. Çünkü elde olan stokları eritmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ki Suudi Arabistan fiyatları %50 daha indirmiş durumda.
Hocam Rosneft zararı açıkladı.
Yani rekabet ya zaten
156 milyar ruble.
Zaten var. Gerçi bazı uzmanlar şunu da ifade ediyorlar ki Forbes de bunu güya yazdı. Bilmiyorum ne kadar doğru değil. Ben genelde Rus kaynaklarına hareketle okuyorum. Rusya ekonomistlerini her taraflı, hem iktidar hem muhalif yönlerine bakarak okurum. Batılılar çok işin içini bilmiyor. Ama Rusya'nın bir fon da oluşturmuştu. Bu şey fonu, petrolden gelen atık, yani 48'in üzerinde hesaplanmış, onun fazlasından bir fon oluşturmaya gerektiğini söylemişti. Orada da bayağı bir rezerven olduğunu söylüyor. Parasal dolar şeyinin olduğu ama tüm bu söylemlere rağmen ikinci defa anlaşmaya gittiler OPEC artıyla. Bu anlaşmaya göre Rusya 2 sene içerisinde 12 milyon varilden günlük üretimini 8 milyon varile indirecek. Ve bu da ciddi düşüştü. Yani %7, %8 gayri safi milli hasılatın düşüşüdür. Yani Rusya ciddi ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya maalesef. Yani Rusya o petrol fiyatının arttığı dönemde bu Türkiye'de heyecan var. Vay Rusya böyle oldu, öyle oldu. Orada onu ciddi değerlendiremedi. Yani biz zaten onda da yazmıştık ki Rus ekonomik modeli öyle ki sıkıntı yaşıyor. Hatta 2014'te bu krizler çıkmadan önce Putin'e yakın olan ekonomist ve siyasi çevreler de yazıyordu ki hedefleri Rusya'nın 15-20 yıl herhangi bir çatışmaya üye olmadan, yani katılmadan ekonomik reformlar gerçekleşmesi gerekiyor. Bu ekonomik reformlar gerçekleşmesi sonucu ekonomik model uygun bir kapasiteyi elde etmiş olabilirdi. Mesela en basit örneği bizimle olan domates savaşı bu uçak krizinden sonra. Biliyorsunuz ki Sayın Putin bir talimat verdi. Rusya kendi domatesini üretecek. Bu proje en iyi ihtimal 4 seneye tamamlanabilir. En normal senaryoda 11 sene. Ama tüm senaryolara rağmen kendi domatesini üretse bile Rusya domatesinin %65 kapasitesini Türkiye karşılıyordu. Ve bunun alternatifi dünyada yok. Bunu böyle karşılasa böyle, yani diyelim ki üretti domatesini Türkiye ihraç ederse, serbest bırakırsa Türkiye-Rusya domates ihracı, Rusya'da toptan satışı Rusya'nın kendi ürettiği domates satışından daha ucuz olacaktır. Düşünebiliyor musun? Yani maliyet o kadar yüksek. Yani bu tür krizler var. Yani Rusya'nın bu krizi atlanması için bana göre Türkiye'nin işbirliği en önemli meselelerden biridir. Çünkü Türkiye ile yine tekrar ediyorum, Rusya iki komşu ülke, bu iki ülkenin işbirliği bölge için istikrar, barış demektir ve o çatışmaları çalışmaya, işbirliğine dönüştürebilir ve her iki ülkenin lehine. Dikkat edin, 2014, ben niye 2014 öncesi diyorum? Çünkü biz tam kriz sonrasını atlamadık. Biz kriz öncesi, uçak krizi öncesini ona göre örnek veriyorum. Uçak krizi öncesi 32 milyar dolar aramızda devriye var. Bunun 27 milyarı Rusya'nın payına düşür. 5,5 milyarı bizim payımıza. Yani Rusya bize çok dar çerçevede müsaade ediyor Rusya ekonomik alanında olalım, pazarında olalım. Gerçi Cumhurbaşkanları bunu 100 milyara çıkaralım deseler de Rusya'da olan mekanizmalar, bürokrasi, gümrük problemleri, ulaşım problemi, diğer meseleler bu ikili ilişkilerin gelmesine imkan vermiyor. Öte yandan dediğim gibi Rusya içerisinde belli çevreler var ki elə bunun içinde Atlantikçi mi deyin, Batıcı mı deyin, anti-Türkiye'ci mi deyin, unsurlar onlar iki ülke arasındaki ilişkilerin de ekonomik alanda böyle gelişmesine pek sıcak bakmıyorlar maalesef.